Bu da Theo'nun. Yavaş Theo, sabırlı ol lütfen. Ve son olarak Tilly'nin şahane öğle yemeği. İşte böyle Tilly, gördün mü? Şimdi hiçbir şey dokunmuyor. Daha iyi değil mi? Olmadı mı? Şöyle yapsak ne dersin? Yeşil fasulye mi? Bu o mu? Yuh, evet, yeşil fasulye. Bir saniyede dönerim. Ha, anladım. Senin için kesmemi istiyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Üzgünüm Tilly, anlamıyorum. Sana nasıl yardım edebilirim? Yeşil fasulye çok lezzetli. Tilly, öğle yemeğimizi böyle yemiyoruz. Sen de yapma Theo, parçalamak yok. Lulu, yiyecekleri atmıyoruz. Hey! Aa, Glo Pixies, yardım edin.
Şu çiçek açan mavi güzelliklere bakın.
Mor, mor, mor. En sevdiğim.
Daha önce hiç bundan daha mükemmel bir pembe olmamıştı.
Glo Pixies, yardım edin.
Şimdi arkadaşlarımıza yardım edebiliriz. Tarz olmayı unutmadan.
Hadi Glo Pixies, boşa geçirecek zamanımız yok.
Çiçek zamanı. Au!
Charlie nerede?
Buradayım. Ne oldu? Oyun odasını hiç böyle görmemiştim.
Tilly'nin tabağında yeşil renkte bir yemek mi vardı?
Yeşil yemekler onu korkutuyor.
Doğru ya. Bunu nasıl unutabildim?
Üç bebeğe bakmak zor bir iş Charlie. Her şeyi hatırlamak zor.
Ama bunu düzeltebiliriz. Sorun değil. Parlak bir fikrim var.
Ha? Oh. Hı? Ha?
Merhaba millet. Theo'nun damlatmaz bardağını nereye attığını gören oldu mu? Onu gerçekten bulmam gerek. Geri dönüp bir bakalım. Dikkat edin bebekler. Ay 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 ay. Kirli ayıcıkları, minik oğulları ve balıkları bu kovalara atın bebekler. Aa, o pis Theo. Yerden yemek yenir mi hiç akıllım? Ama üzülme, şunları bir toplayayım. Ben tekrar atıştırmalık getiririm. Şimdi oldu işte. Hadi tekrar deneyelim. İşte geldim bebekler. <laughs> Bu da bir çeşit atıştırma şekli galiba Theo. Bir saniye geliyorum bebekler. Olamaz. Bunlar pislenmişti. Atıştırmalıkların hepsini yemediniz değil mi? Eyvah, kulağa pek iyi gelmiyor bu. Güzel de kokmuyor. Püf, üf. Aynı anda 3 bez ha? Sorun değil. Sen yaparsın.
Olmuyor. Çok zor bu. Glow Pixie'ler. İmdat! Çok su koyma Cici. En son ne olmuştu hatırladın mı?
Aa, saklanın.
Çabuk üstümüzü değiştirip Charlie'nin yardımına koşalım.
Ona vakit yok. Böyle parıltılı gideceğiz artık.
Theo, seni görebiliyorum. Buraya gel. İşimi gerçekten çok zorlaştırıyorsun. Ben baş edemiyorum. Yardım edin.
Bu kokunun ancak tek bir anlamı olabilir.
Merak etme, ben hallederim. İşte oldu. İşimizi görmek için zaman kazandık.
Bunu mu aramıştınız? Teşekkür ederim Glow Pixie'ler.
Oo, atıştırmalıklar. Ne oldu?
Selam çocuklar. Ben Charlie. Bir konuda bana yardım eder misiniz? Bu küçük tokalarımdan iki tane vardı. Ama bir tanesini kaybettim. Benimle en başa dönüp tokayı bulabilir misiniz? Theo? Theo, terbiyeli ol biraz. Bugün Şükran Günü.
Art, art, art.
Theo, ne oluyor sana böyle? Ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Şükran Günü yemeğinde uslu duracaktık. Komik olan ne Theo? Kızlar, <laughs> bu kadar. <laughs> Yeter. Pekala, artık kurtlarımızı döktüğümüze göre nihayet yemeğimizi yiyebiliriz.
Dalın bebekler. Ah, hey! Su öyle içilmez Theo. Hadi ama uslu olabildiğini biliyorum. Tek istediğim güzel bir şükran günü yemeğiydi. <laughs>
İyi misin?
Oh, Theo, püre bıyık olmuşsun. <laughs> Lulu! <laughs> Bunu asıl kim sever biliyor musunuz? Glow Pixie'ler.
Yuhuu!
Geliyorum.
Au!
Charlie gülüyor muydu, ağlıyor muydu?
Emin değilim. Ama bugün bebeklere büyük bir şükran günü yemeği verecekti.
Epey de planlıyordu bu yemeği. Hadi gidip her şey yolunda mı diye bakalım.
Belki de Charlie yeni bir şükran günü geleneği başlatmıştır. Masanın altında yemek gibi.
Glow Pixie'ler, iyi ki geldiniz. <laughs> Akşam yemeği tam olarak planladığım gibi olmadı. <laughs> Evet, görüyoruz. Ama çok daha güzel oldu. <laughs>
Amma da çok yemek var.
Evet öyle ve şimdi siz de burada olduğunuza göre hep beraber yiyebiliriz. Ama önce bir şey yapmamız gerekli. Bu şimdiye kadarki en güzel şükran günüydü. Sonsuza dek hatırlamak istiyorum.
Ho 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 ho. Neden olmasın? Sonsuza dek hatırlayabiliriz tabii ki. Hadi Glopixiler, ışıltılı selfie yapalım.
Evet.
Evet, harika fikir Semi.
Bayıldım. Muhteşem oldu.
Acık daha.
Olamaz. Theo'nun akıtmaz bardağını gördünüz mü çocuklar? Yemekte yanımızdaydı ama şimdi kayboldu. Benim için tekrar izleyip onu bulabilir misiniz? Lütfen. <laughs> Teşekkür ederim. Kim doğum günü pastası yemek ister?
İşte. Mutlu yıllar sevgili Theo. Mutlu yıllar. Ah!
<laughs>
Şimdi hediye zamanı. Hazır mısın Theo? Tamam, hemen geliyorum bebekler. Uslu durun. Ah hayır. Sadece bir süreliğine gitmiştim.
Na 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 na. Tralala.
Lulu, Theo bir köpek yavrusu değil. Theo, buraya gel. Tilly, sana kaç kere söyleyeceğim. Patlama yok. Pasta melekleri yok. Glo Pixies, yardım edin.
Şimdi yavaş yavaş Pixie Plank'ten aşağı bakan papatyaya geçin.
Glo Pixies, yardım edin.
Böyle çığlık atabilen tek bir kız var. Charlie!
Charlie!
Ayakkabılarını giy.
Hızlıca bir şeyler içelim.
Gidip arkadaşlarımıza yardım edelim.
Gökkuşağı harika.
Gökkuşağı harika.
Ne oldu Charlie?
Hemen geliyorum.
Tek istediğim Theo'ya hayatındaki en iyi doğum gününü yaşatmaktı. Ama olana bak, her şey mahvoldu.
Neredeyse oldu sayılır.
Merak etme Charlie, parlak bir fikrim var.
Aa! Benim sıram.
Her şeyi yeniden parlatalım.
Dada.
Bunu bir kez daha deneyelim mi? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Theo. Theo. Doğum günün kutlu olsun. Ah, üzgünüm bebekler. Çok üşüdüm. Bakın. Bu vantilatör olmasa sıcaktan ölürdük değil mi? Aa.
Ha? Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Bu bebekleri serinletmenin ve neşelendirmenin bir yolunu bulmalıyım. Biliyorum. Kim lezzetli dondurmalar yapmak ister? Karpuzu seviyorsun değil mi Lulu? Şimdi püre haline getir. İşte böyle. Aferin bebekler. Bunları dondurucuya koyacağım ve zamanlayıcıyı ayarlayacağım. Aa, ne güzel. Grup kucaklaşması. Eyvah. Sıkıştık mı? Glo Pixies yardım.
Sonunda bu sıcaktan biraz kurtulduk.
Evet, Charlie ve bebeklerin nasıl dayandıklarını merak ediyorum.
Glo Pixies yardım.
İşlerin pek iyi gittiğini söyleyemem.
Hadi Glo Pixies, en havalı ışıltımızı yapma zamanı. Parılda!
Hemen yardıma geliyorum. Au. Ve sıkışıp kaldım.
Ortalığın haline bak.
Karpuz en sevdiğim.
Odaklan Cici. Önce Charlie ve bebekleri sıkıştıkları yerden kurtarmamız ve serinletmemiz gerekiyor. Peki?
Ay ay ay. Kar tanesi şeyini yap. O çok güzel.
<laughs> Ha.
<clears throat> Sammy!
Ah, çok pardon. Şimdi hallediyorum.
Mükemmel zamanlama Glo Pixies.
Niçin mükemmel zamanlama?
Dondurmalar.
Oo, bak. Benimki bir donmuş çorap. Ne? Çok lezzetli.
Merhaba. Ben iyi arkadaşınız Charlie. Bana bir konuda yardım edebilir misiniz? Lulu küçük mendilini kaybetti. Onu gördünüz mü? Tekrar izleyin ve benim için mendili bulmaya çalışın, olur mu? Teşekkürler çocuklar.